Medıwell Klinik doktorlarından jinekolog Doktor Zehra Koçer kadınları ilgilendiren önemli bilgiler veriyor bu hafta bizlere. NHS hastanelerinde uzun bekleme sürelerinden şikayetçi olan hastaları için verdikleri hızlı servisten de bahsediyor. Detayları izliyoruz. Medıwell Klinik'teyiz. Yanımızda jinekolog Doktor Zehra Koçer var. Kendisiyle Medıwell Klinik'te verilen hizmetleri konuşacağız. Hatta Zehra Hanım, yanımızda da 3 boyutlu bir bebeğin fotoğrafı var. Bu da burada verilen hizmetler arasında değil mi? Ultrason hizmetleri, bunları konuşacağız ama dilerseniz önce sizi birazcık tanıyalım.
Peki, ben Doktor Zehra Koçer. Yaklaşık 20 yıl kadar Türkiye'de kadın hastalıkları ve doğum hekimi olarak çalıştım. 4,5 yıl önce İngiltere'ye taşınmaya karar verdik. İlk yıl burada işte böyle bir sınavlara giriyorsunuz. Buradaki denkliğinizi almak için bir takım prosedürler gerekiyor. Onlarla uğraştım. Daha sonra GMC Registered hekim olarak burada çalışma hakkını elde ettim ve yaklaşık 4 yıldır Medıwell Klinik'te çalışıyorum.
Biz uzun zamandır buraya geliyoruz. İlk defa gördük sizi.
Öyle mi? Demek ki çok yoğun bizim kadın hastalıkları kliniğimiz. <laughs> Öyle. Yani gerçekten hastalarımızın ilgisi yoğun. Biz de burada elimizden geldiğince kadın sağlığı ve hastalıkları kliniğimizde beraber çalıştığım diğer ekip arkadaşlarımla, çok güzel bir ekibimiz var burada, dinamik, genç. Hastalarımıza elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Şimdi tabii ki kendi dilinde bu hizmeti alabilmesi birçok hastanız için önemli. Tabii ki NHS'e gidip gerekli tahlilleri de yaptırabiliyorlar ama biliyoruz malum uzun bekleme süreleri oluyor. Burada hızlı genelde çözümler sunuyorsunuz kendilerine. Peki hangi hizmetleri veriyorsunuz tam olarak burada?
Kadın sağlığı ve hastalıklarıyla ilgili hastalarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tabii kadınlarımız çok önemli. Kadınlarımızın kaliteli ve sağlıklı bir hayat yaşaması çok önemli. Dolayısıyla kadın hastalıklarından önce aslında kadın sağlığı, yani kadınların rutin yıllık kontrolleri de bizim için çok önemli. Yani jinekoloğa başvurmak için hastalanmayı beklememek gerekiyor. Rutin yıllık kontroller sizin daha sağlıklı bir yaşam sürmenize vesile oluyor, kontrollerinizi yaptırırsanız eğer.
Ya da erken teşhis dediğimiz olay değil mi?
Tabii. Yani özellikle meme kanserinde ve rahim ağzı kanserinde erken teşhis bizim için çok çok önemli. Hastaların %100 tedavi edilme şansı oluyor.
Ve birçok hastalıkta öyle, enfeksiyonlarda, diğer hastalıklarda. Dolayısıyla kadın sağlığında yıllık kontrollerin önemi büyük. Burada bu yıllık kontrollerimizi de yapıyoruz, bütün tetkiklerimizi. Jinekoloji deyince hani kısaca bundan biraz bahsedeyim. Jinekoloji neleri kapsıyor? Rahim, yumurtalıklar, tüpler ve işte pelvis dediğimiz karnın alt bölgesi içerisindeki tüm organlar, vajina, rahim ağzı, bu organları ve hastalıklarını kapsayan bilim dalı aslında. Hastalarımız daha çok bize nelerle başvuruyorlar? En sıklıkla adet düzensizlikleri, yumurtalık kistleri, miyomlar dediğimiz rahimde kanamaya veya adet düzensizliğine neden olan patolojilerde. Onun dışında enfeksiyonlar, vajinal akıntılar, yine bunların yanında kısırlıkla ilgili hani çocuk isteyen hastalarımız belli bir zaman bekledikten sonra çocuk olmuyorsa eğer yine bize başvurabiliyorlar. Bütün bunlar jinekolojinin çalışma alanı içerisinde ve biz burada işte kliniğimizde muayenemizi yapıyoruz. Ultrasonumuz var, ultrasonumuzu yapıyoruz. Onun dışında kan testleri, enfeksiyonlarla ilgili yine swablar, laboratuvar testleri. Bunlarla ilgili hastalarımıza elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz ekip olarak.
Evet, uzun yılların deneyimini buradaki hastalarınıza uyguluyorsunuz.
Evet. Yani güzel oluyor burada hastalarla buluşmak. Dediğiniz gibi hani son dönemde özellikle İngiltere'ye çok gelen var bizim ülkemizden. Dolayısıyla işte böyle ilk geldikleri zaman ilk 1-2 yıl içerisinde bir dil problemi oluyor. Gerçekten ana dilinde insanın kendi derdini anlatması güzel bir şey bence. Karşılıklı iyi bir iletişim oluyor hastalarımızla.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Ya da bizi izleyen izleyicilerimize uyarmak istediğiniz herhangi bir konu var mıdır?
Tabii son olarak şunu ekleyelim aslında. Ne zaman bize başvursunlar ya da ne olursa hani bir problem var mı diye düşünebilir hastalarımız. Öncelikle şunu söyleyeyim, rutin kontrollerimiz çok önemli. İşte simir takipleri, rahim ağzı kanser tarama testi biliyorsunuz. Aynı zamanda HPV virüsüyle beraber onun taramasını da yapıyoruz. Bunlar çok önemli. Rutin jinekolojik kontroller, muayene, ultrason, rahim yumurtalıklarının incelenmesi, bakılması, muayenenin yapılması. Bu rutin kontroller dışında kasık ağrısı, akıntı, bir yıllık evlilik süresinin sonunda henüz çocuk sahibi olamama, doğum kontrolü isteği, bununla ilgili danışma, bunun dışında kanama düzensizlikleri, adet düzensizlikleri, kanamaların fazla olması veya uzun aralıklarla olması, adet olamama, yine özellikle daha genç yaşlarda görülen polikistik over sendromu dediğimiz bir hastalık grubumuz var çok sık gördüğümüz. Burada da yine adet düzensizlikleri, adet olamama, kıllanma, kilo artışıyla ortaya çıkabiliyor bu bulguların olması, kötü kokulu ve rengi biraz daha değişmiş normal dışı akıntılar. İlk başta aklıma gelenler bunlar. Böyle bir durum olursa mutlaka hekiminize başvurun diyoruz. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.
Medıwell Kliniği aradıklarında da sizlerle görüşebilirler.
Evet, Mediwell'de her zaman her konuda Kadın Sağlığı ve Hastalıkları Kliniğimizde yardımcı olmaya hazırız. Bizi arayabilirler, danışmak istedikleri bir konu olursa telefonla da ulaşabilirler veya gelebilirler, görüşebiliriz. Her zaman buradayız. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.